Sağlıklı bir vücut için olduğu gibi tırnaklarınız için de doğru beslenmenin önemi büyük. Tırnaklarınızla saçlarınız aynı protein yapısına sahip. Dolayısıyla tırnaklarınıza iyi gelen besinler aynı zamanda saçlarınızı da besleyecektir. Doğadaki Sağlık ekibi tırnaklara iyi gelen besinleri araştırdı ve sizler için bu videoyu hazırladı. İyi seyirler ve lütfen sağ alt köşedeki kutucuğa tıklayıp abone olmayı ve yorum yaparak destek olmayı unutmayınız. Güçlü ve parlak tırnaklar sağlıklı ve doğal beslenmenin sonucudur. Tırnaklarınız için dışarıdan yapacağınız müdahaleler çok işe yaramayabilir. Bu yüzden tırnaklarınızla ilgili sorun yaşıyorsanız onlara özellikle içeriden bakım yapmanız gerektiğini sakın unutmayın. Çünkü yediğiniz besinler tırnaklarınızın görünüşünü büyük ölçüde etkileyen çok sayıda vitamin ve mineral içermektedir. Çoğu kadın için kırılgan ve sağlıksız tırnaklar kronik bir sorundur. Zayıf tırnaklar çoğu zaman yetersiz beslenmeye bağlı olan vitamin eksikliği sebebiyle oluşmaktadır. Tırnaklarınız besin zincirinin sonunda olduğu için zayıf bir beslenme genellikle zayıf ve kırılgan tırnaklara yol açar. Sağlıklı yiyecekler tırnakları güçlendirir ve doğal güzellik ve görünüm sağlar. Peki güzel ve güçlü tırnaklar için nasıl beslenmek gerekiyor? Şimdi gelin bu sorunun cevabına birlikte bakalım. bir. Fasulye. Yeşil fasulye, beyaz fasulye, barbunya ve kuru fasulye biyotin bakımından çok zengindir. Biyotin ise tırnak kırılmasını önleyen ve genel tırnak sağlığı için gerekli olan bir B vitamini türüdür. Biyotin eksikliği tırnaklarda kuruluğa, kırılmalara ve kararmaya neden olabilir. iki. Kabak çekirdeği. Kabak çekirdeği yüksek miktarda çinko içerir. Çinko sağlıklı tırnakların yapı taşları olan yeni proteinlerin üretilmesini arttırır. Çinko eksikliği tırnaklarda beyaz lekelere, kırılgan ve çatlak tırnaklara neden olabilir. Sağlıklı ve güçlü tırnaklara sahip olmak için her gün bir avuç kabak çekirdeği yemeye özen gösterin. üç. Brokoli. Brokoli, sağlıklı tırnaklar için önemli bir bileşen olan demir açısından çok zengin bir besindir. Demir eksikliği durumunda tırnaklar soluk ve kırılgan hale gelir ve tırnak yüzeyinde dikey çizgiler oluşur. dört. Süt. Kalsiyum zengini süt tırnakları güçlendirir ve daha hızlı büyümelerini sağlar. Vücuttaki kalsiyum eksikliği tırnaklarda beyaz lekeler oluşmasına ve kurumasına neden olur. beş. Yumurta. Yumurta iyi bir protein ve çinko kaynağıdır ve bu nedenle tırnak sağlığı için çok faydalıdır. Vücutta çinko eksikliği zayıf tırnaklar ve tırnak üzerinde beyaz lekelere sebep olmaktadır. Vücudunuzun ihtiyacı olan protein ve çinko için yumurta çok iyi bir yardımcıdır. altı. Havuç. Düzenli olarak havuç tüketmek tırnaklarınızın yanı sıra cilt ve saç görünümünü de iyileştirir. Havucun içinde bulunan yüksek miktardaki A vitamini tırnakların donuk ve kuru olmasını önlemektedir. yedi. Domates. Domates yüksek miktarda biyotin ve likopen içerir. Bu bileşenler tırnaklarınızın sağlıklı ve parlak bir görünümde uzamasına ve doğal olarak kalınlaşmasına yardımcı olur. sekiz. Su. Susuz kalmak tıpkı vücudunuzun geri kalanında olduğu gibi tırnaklarınızın genel sağlığı üzerinde de büyük bir etki bırakır. Az su içmek tırnak etlerine zarar verir ve çok zayıf ve kırılgan tırnaklara neden olabilir. Susuz kalmayı önlemek için günde en az bir buçuk iki litre su içmeniz gerekiyor. İdrarınızın rengi koyu sarı ise az su içiyorsunuz demektir. dokuz. Tatlı patates. Cilt sağlığınıza çok iyi gelen tatlı patatesler aynı zamanda tırnaklarınızın da daha güçlü ve sağlıklı olmasını sağlar.
Tatlı patates vücudun A vitaminine dönüştürdüğü antioksidan beta karoten ile doludur. A vitamini eksikliği kuru ve kırılgan tırnaklara neden olmaktadır. on. Portakal. Güneş, hava kirliliği ve diğer çevresel faktörler tırnakların kırılgan ve güçsüz olmasına neden olmaktadır. Portakalın içerdiği C vitamini vücuttaki kolajen ve elastin seviyelerini artırarak bu olumsuz etkilere karşı savaşmaktadır. on bir. Muz. Muz vücuda bol miktarda potasyum, mineral silisik asit, çinko ve B altı vitamini sağlar. Bu besinler tırnakların genel sağlığını destekler, güzel ve parlak bir görünüm kazanmalarına yardım eder. on iki. Balık. B vitaminlerinin insan vücudunda azalması tırnakları yıpratır ve renginin solup sararmasına neden olur. Bu etkileri ortadan kaldırmak için somon, sardalya ve ton balığı gibi faydalı yağ içeren balıkları düzenli olarak tüketmeniz gerekiyor. on üç. Yeşil lahana. Yeşil lahanada bol miktarda bulunan yüksek değerli kalsiyum tırnakları güçlendirir ve sağlıklı büyümelerini sağlar. Kalsiyum eksikliği kırılgan ve kuru tırnaklara neden olmaktadır.